Allah Allah, vermeyeceğim. Lan yine olmuyor benim için.
Orço, bak ağzını topla da konuş. Arkadaşımız vereceksin o kanı.
Bana ne ya, vermeyeceğim. Kan benim, damar benim. Kan benim, damar benim. Vermeyeceğim. Bana ne, bana ne?
Yahu evladım, Orço.
Orço, vereceksin diyorsan vereceksin, tamam mı kardeşim? Ee, hemşire hanım, bu arkadaşın kan grubu tutuyor, alır mısınız şunu ya?
Oğlum şu kanı ver hadi.
Allah Allah, vermeyeceğim ya. Kan benim, damar benim. Kan benim, damar benim. Vermeyeceğim.
Evladım, Rüzgar'ın durumu kritik.
Bana ne ya, Allah Allah, bana ne? Hem bana kadar kan var, vermeyeceğim.
Ethem Bey. Ah, delikanlı. Bu çekeceğin eziyetin bedeli olsun.
Yalnız bu para senin oğlun için az değil mi?
Orço, nankörlük etme hadi.
Tamam. Yalnız bunu para için değil, arkadaşımın hayati tehlikesi olduğu için yapıyorum ha.